Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün pazar, pazar günü çalışmıyoruz. Pazarı değerlendirelim dedim. Sahile ineyim dedim. Sahile indim. Bakalım sahilde ne var? Ee, sahil arkadaşlar eski yetmişli, seksenli, doksanlı, doksanlı demeyelim de altmış, yetmiş, seksenli yıllarını aldı. Sahil tamamen çakıllandı, kumlandı. Arkadaşlar şuraya bakar mısın? Bakın. Burası Faroz Mahallesi. Böyle Faroz Mahallesi'nden tut ta Ayasofya, Beşirli'ye kadar çakıllandı arkadaşlar. Millet bak ne güzel sahilde denize ayaklarını sokuyor artık. Eski halini, eski sahil, eski halini Allah'ın izniyle aldı. Ne kadar kaya koymuşlarsa bakın şu kayaları buraya koyup dalga kıran yaptılar. Ama maalesef Ayasofya Faroz Beşirli sahili gene eski halini aldı, kumsallaştı, çakıllandı. Yani bize hayat doğdu, güzellik doğdu. Eski günlerimize geri döndük. altmışlı, yetmişli, seksenli yıllara geri döndük. Artık yazın bundan sonra denize burada da girilir. Zaten duyduğum kadarıyla Beşirli tarafına plajlar falan yapılacakmış. Ee, belediyenin belediyeden duyduklarım onlar. Arkadaşlar. Yani iyi bir yerden duydum. Beşirli tarafına plaj yapacaklarmış. Niyetleri öyleymiş. Hayırlısı bakalım neler olacak. Şimdi ben nereye gidiyorum? Bugün çalışmadığıma göre bir kayalık restorantı ziyaret ediyorum arkadaşlar. Şu kulağımı acıttı. Şunu ben bir cebime koyayım maskeyi. Veya oy cebime koydum onu. Oy yoruldum arkadaşlar. Yürüdüm ta yeni mahalleden buraya kadar yürüdüm. Şimdi kayalık restoranta gidiyorum. Üç ay üzerine buraya geldim. Çalıştık, çabaladık My Turizm'de. Ha, şunu da diyeyim. My Turizm aracımızı teslim ettik. İşimizi teslim ettik. Bakalım bundan sonra ne olacak, ne doğacak, ne göreceğiz.
İşler durdu. İşler durdu arkadaşlar. Turizm işleri durdu. Durunca da bize durmak <laughs> nasip oldu. Durmak gerekiyor. E biz de durduk. Bekliyoruz. Yoruldum. Burası Faroz Mahallesi arkadaşlar. Yine Faroz Mahallesi'ne üç ay dört ay üzerine yine yeniden geldim. Eylül Ekim ayları. Yine buralar güzel, serin. Denize girilir mi? Girilir. Çünkü geçen sene on Kasım'da denize girdim. Bu sene niye olmasın? Niye olmasın? Gene olabilir. Ee, gözlüğe gelince arkadaşlar, gözlük takmama gelince onu da açıklamasını yapayım. Gözlerimde herhangi bir şey yok. Ee, dinlendirici gibi oluyor. Ve rahat ediyorum. Gözlerim çok daha rahat görüyor. Bunu taktıktan sonra çıkarıyorum tabii, bir müddet sonra çıkarıyorum. Ama gözlerim dinlendi mi daha güzel oluyor. Herkes şeyle uğraşıyor arkadaşlar. Kayıklarla, motorlarla sahilde yemek yiyorlar, mangal yakıyorlar. Atilla abi burada. Atilla abi selamünaleyküm. Herkes geziyor, dolanıyor. Kimileri odunlarını, kışlık odunlarını ayarlıyor. Kimileri yazlık odunlarını ayarlıyor. Kimileri kışlık odunlarını ayarlıyor. Aha bir takım da burada var. Ama, ama odun beleş. Denizden topladılar. Emek de var ama. Efendime söyleyeyim derken odun beleş. Ama bir emek var. Denizden topladılar. Hayır. Denizden topladılar. Çünkü deniz ne oluyor arkadaşlar? Bak orada karabatık yüzüyor. Aha, daldı. Hür bir yer. Hür bir yer deniz. Yani isteyen istediğini denizden alabilir. Yok benim de, yok senin de, yok ben attım onu. Öyle bir şey yok denizde. Denizden çıkan mal her kim bulursa onundur. Gayrimenkul.
Kimi denizde bak orada balık tutuyorlar. İleride. Geçen Arapları gezdirdik. Oradaki botla. Derken böyle hayat devam ediyor. Şu Forsa yazan gemiyle, yatla Arapları dolandırdık. Onlar da bu senemiz bitti. Tatilimiz bitti. Böyle geziyoruz arkadaşlar. Böyle kendimi buraya attım. Bakalım Eyüboğlu gelecekti buraya. Eyüboğlu geldi mi? Gelecek mi? Onu arayacağım, bakacağım birazdan. İnşallah buradadır. Belki de arkamdan geliyordur. Belki de gelmiştir. Belki de Eyüboğlu buradadır. Bakacağız. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. İşte Faroz, yukarıları Boztepe, hemen yukarısı Ayasofya, şey pardon Atatürk Köşk. Böyle Ayasofya'ya doğru gidiyor, Beşirli'ye doğru gidiyor arkadaşlar. İleride de Şenol Güneş Kompleksi stadyum var. Evet. Faroz'dan sevgiler, saygılar. Ha, Kayalık Restorantı. Bakalım kim var kim yok. Önce oraya bir bakalım. Eyüboğlu geldi mi? Eyüboğlu geldi mi? Eyüboğlu geldi mi? Eyüboğlu gelmemiş. Eyüboğlu gelmemiş. Bakalım nerede Eyüboğlu? Eyüboğlu gelmemiş. Kayalık Restoran'dan birazdan görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın. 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 Bay bay.